Kadın erkek, hasta sağlıklı, herkes ölüme eşit derecede uzaklıktadır değerli kardeşler. Hepimiz ölüme eşit derecede uzaktayız. Ben gencim, ben yaşlıyım, ben efendim daha çocukum. Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Onun için, onun için şu dünyada emanetçi olduğumuzu unutmayalım. Her şeyin sahibinin de Allah olduğunu unutmayalım. Tabi bu kardeşlerimize de ölüm bir şekilde geldi. Ecel, ecel geldiği zaman ne bir saniye geriye ne de bir saniye ileriye tehir olmaz. Ecel geldiği zaman insanı bulur değerli kardeşlerim. Nerede olursak olalım. Tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde hani yangında ölenler şehittir diyor. Göçük altında kalanlar şehittir. Boğularak ölenler şehittir. Kanser hastalığından vefat edenler, karın ağrısından vefat edenler şehittir. Şu anda bizim, bizi şu anda moralimizi düzelten bu kardeşlerimizin şehit olması. Hükmen şehit olmaları. Onun için biz onların şehit olduğuna, hükmen şehit olduğuna iman ediyoruz. Ee, sizlerden sadece bir helallik talep ediyoruz. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Merhumelere dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Allah yaptığımız bu hüsnü şehadeti kabul eylesin inşallah. Şimdi hep beraber namazlarını kılalım. Son görevimizi, son duamızı yapalım inşallah.
Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite ve meyyit için duaya, uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kız çocuğu niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Cenab-ı Allah mekanlarını cennet eylesin. Cenazelerimizi Zincirlikuyu kabristanlığına defnedeceğiz. Taşırken dikkat edelim, birbirimize eziyet olmasın, cenazelerimize eziyet olmasın. Sırayla cenazelerimizi alalım. Tekrardan ayrı ayrı başımız sağ olsun. Şimdi cenazelerimizi alabiliriz.
Hadi amca. Dur babası. Arkadaşlar bir müsaade edin.